Merhaba sevgili aslanlar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumumuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir 7 gün soru veya niyetiniz için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar da fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra bakalım bu haftaki hikayeniz nedir? Eagle. Etkilendim. Hayda. Direkt aklıma yalnız it dalaşı lafı geldi. Niye bilmiyorum. Umarım bir dalaş içerisinde değilsinizdir. Aslında o kadar da değilsiniz ama. Ooh, intense video is coming. Şimdi Eagle ve Coyote kartlarıyla başlayalım. Coyote bu sizsiniz. Bir şey sizi elde etmeye çalışıyor gibi duruyor. Yani bir şey sizi yakalamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Bu iyi bir yakalama da olabilir, kötü bir yakalama da olabilir. Durumunuza göre alın. Ama kovalanıyor gibisiniz. Biraz öyle anlatmaya çalışayım. Ama onu ekmeye çalışıyorsunuz sanki yani. O şeyden kaçınmaya çalışıyorsunuz. O şey ya da o kişi neyse ondan kaçınmaya çalışıyor gibisiniz. Yani bir biçimde nasıl desem süreyi uzatmaya çalışıyorsunuz sanki. Nasıl anlatsam bunu yani? Çok basit bir şey anlatmaya çalışıyorum şu an aslında. Düşünün ki sınava gireceksiniz. Sınav vakti geldi. Siz daha hala zaman kazanmaya çalışıyorsunuz. Sanki hala daha vaktim var demeye çalışıyorsunuz ya da dikkatinizi oradan çekmeye çalışıyor gibisiniz. Çünkü Coyote kartı bu destede. Gerçi başka bir destede Coyote zaten var mı bilmiyorum. Divine Detour olarak tanımlanıyor. Bunun hala Türkçesini bulamadım ama şöyle anlatayım. Dolambaçlı yoldan gitmek olarak anlatayım. Yani yolu uzatmak aslında. Yolu uzatıp daha farklı bir noktadan aynı yere varmak. Gecikmeler, yaşanan gecikmeler, mesela gecikme yaratmak, gecikme yaşanmasına sebebiyet vermek falan. İşte mesela şey falan deriz ya, işte ne bileyim büyümeyi ertelemek mesela, işte büyümekten kaçmak, işte bir takım sorumluluklardan kaçmak, başka şeyler icat etmek mesela onun yerine gibi. Sizin enerjiniz böyle çıkıyor. Burada da bir Eagle kartı var. Eagle'da biliyorsunuz yani devlettir, hükümettir, doğrudan gidip böyle temas etmektir, almaktır.
Askerlerdir, silahlı kuvvetlerdir. Yani hedefe kilitlenmiş olan enerjidir kısacası. Öyle anlatayım. Bir şey size kilitlenmiş durumda, bir şey sizi ele geçirmiş. Artık böyle yakalamaya çalışıyor ve yüzünde böyle biraz sinirli bir ifade var. Bu dikkatimi çekiyor. Gerçi kartalların yüzünde hep sinirli bir ifade var değil mi? Hani artık zamanı daha fazla kaçacak bir yerin yok deyip sizi sıkıştırmaya çalışıyor gibi bu enerji. Ama siz hala bir kaçmanın, hala bir ertelemenin yolunu arıyor gibisiniz. O şey neyse ya da o kişi ya da isteği, talebi neyse. Bu karttan biraz şöyle bir enerji alıyorum. <clears throat> Nasıl desem? Sanki hamilesiniz de farkında değilsiniz ya da farkında olmamak için uyuyormuşsunuz. Daha başka hayallere dalıyormuşsunuz gibi. Yani orada sanki artık doğması, artık olması, artık gerçekleşmesi gereken bir şey var. Ve diyelim ki hayat çeşitli vesilelerle, yani çeşitli insanların dilinden ya da olayların dilinden size şey demeye çalışıyor. Bak, doğum artık gerçekleşmek zorunda. Yani bu olmak zorunda artık. Bu daha fazla ertelenemez. Bu yapılmak zorunda. Bu gerçekleşmek zorunda. Ama siz sanki böyle 5 dakika daha uyuyayım ya <laughs> falan. Sanki böyle bir uykuya dalmışsınız da uykuda başka bir şeyin rüyasını görüyorsunuz. Gördüğünüz rüyanın belki hani sizin için o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. O rüyaya yatma ya da uyku safhaları ya da üf kendimi daha hala ayılmış hissetmiyorum falan kaçışlarının daha çok bu şeyden kaçmak için olduğunu düşünüyorum. Niye kaçtığınız hakkında bir fikrim yok. Aslında hiç de gerçekleşecek olan şeyden kötü bir enerji almıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Vuku bulacak şeyden kötü bir şey enerjisi almıyorum. Şimdi biraz daha kart çekeyim bir saniye. Bu Eagle enerjisi kimdir nedir? Gene mi bir aslanla bu duruma geldik ya? Beni yoruyorsunuz. Beni yoruyorsunuz, beni üzüyorsunuz arkadaşlar. Earthkeeper. Tamam. Şimdi burada artık zamanı gelen şey bir tamamlanış, bir bitiş. Bir tamamlanma ve bir bitmenin gerçekleşmesi gerekiyor ve o tamamlanma ve bitme gerçekleştiğinde gerçekleşecek aynı anda bir anlık bir purity anı var. Bu bir netleşme kartı. Ki çok severim. Bence çok güzel bir kart. Ama ilk defa biraz negatif bir enerji alıyorum bundan. Şöyle bir negatif enerji.
Sanki o bitiş anında bir an için her şey bitiyormuş gibi olacak. Sanki sizin için yani. Sanki dünya bir anda bomboş, siz de tek başınıza kalacak gibisiniz. Bir an için. Altını çiziyorum. Bir an. Aylar, yıllar, günlerce falan değil. Bir an için sanki o tamamlanış gerçekleştiği zaman dünyadaki her şey silinecek ve herkes de silinecek ve tek başınıza kendinizle kalacakmışsınız gibi. Bu anı erteliyorsunuz aslında. Bundan kaçmaya çalışıyorsunuz gibi duruyor. Ama o şey artık gelmiş kapıda yani. Hani doğum çok yakın, dibinizde duruyor. Ve bilmediğiniz şey şu. İçinizde bir şey, ister buna kalp deyin, ister ruh deyin, ister işte psişenin derinleri deyin, isterseniz yüksek benlik deyin. Yani ne demek istiyorsanız, nasıl tanımlıyorsanız kendi inancınıza, bakış açınıza göre. O şey, şurada gördüğünüz gibi bir, görebiliyor musunuz bilmiyorum, bir silüet var, insan silüeti. Sanki sizin silüetiniz. Ve lightning kartı bu yani yıldırım kartı, dolayısıyla bir kule anı aslında. Yani aniden gelen kırılma. Aslında içten içe içinizdeki bir şey de bu kırılma anını istiyor. Çünkü şunu biliyor. Ancak bu kırılma anı gerçekleşirse sanki şöyle olacak. Bakın burada da bir karlı ortam var. Burada da bir dolunay var. Aynı sahne sanki devam ediyor. Sanki bir an için evet yalnız kalıyorsunuz. Sonra biraz yürüyorsunuz. Çok değil. Biraz yürüyorsunuz ve yepyeni bir hayatın sanki yepyeni bir bakış açısını, yani yepyeni bir boyutun kapısını görüyorsunuz sanki. Ama işte orayı görebilmek için diğerini bitirmek gerekiyor. Şey gibi düşünün bunu işte oyun oynadığınızı düşünün, bilgisayar oyunu. Diğer levele geçebilmek için bir öncekini bitiriyor olmanız lazım. Siz hala bir öncekinde oyalanıyor gözüküyorsunuz. Sağda solda kaçıyor gözüküyorsunuz ama bunu bitiriyor olmanız gerekiyor ki bu yeni kapıya, bu tertemiz noktaya varın. Çünkü dediğim gibi bir şey tamamen bitiyor ve çok yepyeni bir şey başlıyor gözüküyor. Sanki neredeyse şey böyle yani. Nasıl anlatsam? Yani komple bu hayatı bitirip yeni bir yerde hayata başlıyor gibisiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle neredeyse şey diyeceğim. Sanki yer, yurt, her şey, isim, her şeyi sanki tipinize kadar değiştirip başka bir noktada hayata başlıyor gibisiniz. O derece sert bir dönüş gözüküyor. Yani boyut atlama gibi. Çünkü bu kart her zaman için bana boyut atlama gibi geliyor. Çünkü hani etrafı başka, içerisi çok başka bir dünya bilmem ne. Burada şöyle bir durum var. Sanki kendi içinizde, yani mesela kendi ruhunuzla, kalbinizle diyelim. Hayatın sıkıştırması arasında egonuz sıkışmış gibi. Sadece ve sadece egonuz, yani bilinciniz bu bitişi istemiyor. Hem kalbiniz hem içiniz hem dışarısı sanki hayatın kendisi bu değişimi artık istiyor. Hatta Şuradaki tetiği bile siz yaratıyor gibisiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatın böyle bir iteklemeyle gelmesi bile sizin şu içinizden sanki dışarı kendinizin bile farkında olmadan gönderdiği sinyalle alakalı bir şey. Hani bazen şey deriz ya, mesela bir şey biter, bir şey olur. O zaman için çok üzülürüz falan. Sonra dönüp kendi kendimize şey deriz. Aslında sonradan, yani çok uzun zaman sonra dönüp bakınca görüyorum ki ben de o şey bitsin diye resmen sanki farkında bile olmadan elimden geleni yapmışım sanki yani hani deriz. Sanki biraz öyle bir durumda var. Bu gene sizsiniz, Hunger kartı. Bu da içinizdeki bir yapı. İçinizdeki bir yapı artık gerçek için, yani şöyle hissediyorum şu iki kartı birlikte şey yaptığımızda. Hani dedim ya sanki bir gerçeğe uyanmamak için, bin kere sanki dedim yani, çok pardon. Bir gerçeğe uyanmamak için sanki uykuya yatıyor gibisiniz. Sürekli bir rüyaya yatıyor gibisiniz. Ama sanki fiziğiniz de fiziksel varlığınız da şey diyor. Çık artık yataktan, çok acıktım. Bilmem demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani hem bedeniniz hem ruhunuz bu değişimi, bu uyanışı, bu kendine gelişi, o bir anlık farkındalığı istiyor gözüküyor. Hepsinin kendince başka sebepleri var. Sanki ruhunuz ve kalbiniz şey diyor. Ya arkadaş burada zaten bir şey yok. Biz kendimizi kandırıyoruz. Bir an için sadece şurada hiçbir şey olmadığını göreceğiz. Zaten onu gördükten sonra kapıyı görüp geçeceğiz yani. Bedeniniz sanki şey diyor. Ya sen orada kendi kendini uyutmaya çalışırken yalnız kardeşim ben aç kaldım burada yani. Fiziken gerçekten bir şeylere ihtiyacım var. Yani sen uyuyarak bir derdi bir sıkıntıyı atlatmaya çalışırken ne bileyim belki tuvaletim geldi, belki açım, anlatabiliyor muyum? Yani fiziksel olarak da sıkıştırılıyorsunuz. Sadece zihniniz hala süreci uzatmaya çalışıyor. Sadece zihniniz bunu kabul etmiyor. Yani hala zihniniz bundan kaçmanın, işte bunu ötelemenin, buna sürekli olduğu gibi değil de yani tam olduğu gerçekte olduğu gibi, hakikatte olduğu gibi değil de işte kendince görmek istediği gibi görmeye çalışıyor. Onun dışında hayat, içiniz, bedeniniz, her şey artık <clears throat> çok pardon. Alerjim arttı da bu ara. Sesim de kesiliyor. Burnum da tıkalı zaten. Neyse sanki her şey zihniniz dışında her şey bunu istiyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Buna ihtiyaç var gibi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Buradan şöyle bir enerji alıyorum şu üç karttan. Baykuş, Yaşam Ağacı ve Earthkeeper. Toprağın koruyucusu. Sanki hayat, şimdi şu karttan da gene şu Eagle'ın enerjisini alıyorum. Sanki hayat size şey diyormuş gibi. Kardeş kusura bakma da bu hayat sadece sana ait değil. Yani yaşadığın hayat sadece sana ait değil. Yani senin varlığın da bu hayatta bir yere oturuyor. Ve köklerle bağlanma enerjisi alıyorum şu an. Hani her şey birbirine bağlıdır, her şey birbirini tetikler deriz ya.
Sanki sizin rolünüzü aksatıyor olmanız ve varmanız gereken noktaya varmıyor olmanız başka hayattaki çok başka noktalardaki bir takım şeyleri şu an bozuyor gibi. Burada kelebekler uçuşuyor. Yani sanki hayat size tüm bilgeliği ve ama aslında tüm yardımıyla da şey diyor sanki, yolu tıkıyorsun kardeş. Ya da senin yüzünden başka bir yerde olması gereken başka bir takım şeyler gecikiyor. Yani bunu yapmak zorundasın. Şey gibi söyleyeyim bunu. Hani hep deriz ya, doğacak çocuk doğar. Hani doğacak çocuk diye bir şey vardır. Hatta bazen çok ilginç mesela benim hayatımda öyle tanıdığım insanlar var. İkisi de başka insanlar da evlilerdi. Boşandılar. Tamamen birbirlerine habersiz bir biçimde yani boşandılar. Ondan sonra bir araya geldiler. İlk evliliklerinden ikisinin de çocuğu yoktu. İkincisinde çok tatlış bir çocukları oldu. Yani bunu şey olarak anlatıyorum. Sanki hayat şey diyormuş gibi size. Bu örnek üzerine anlatırsak hani sanki hala sizi şey gibi düşün, hikayenin başı gibi düşün. Hala diğer evliliktesiniz. Sanki hayat size şey diyormuş gibi. Hani o evliliği bitir çünkü bak daha başka biriyle evleneceksin. Sonra şu tarihte tam da şu gün doğması gereken bir çocuk var. Senin yüzünden o süreç gecikebilir şu an. Yani süreci riske atıyorsun. Gibi neredeyse. Ya da diyelim ki öğretmen olacaksınız. Mesela başka bir işte çalışıyorsunuz ama aslında öğretmen olacaksınız. Ve sizin öğretmen olmanızla sizin elinizde bir çocuk yetişecek ve tam da siz ona dokunacaksınız ve o çocuk diyelim ki zamanı gelince önemli bir yere gelecek. Yani şu hayatta önemli bir noktaya dokunacak. Ama siz hala öbür işi bitirmediğiniz için öbür senaryonun da başlangıcı başlamıyor sanki. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu kadar fantastik bir masal olarak anlattığım şey şu. Sizin buradaki eyleminiz sizin hayatınızdaki başka insanları da etkiliyor gözüküyor. Öyle anlatayım. Yani başka tarafta, hayatın başka noktalarında sizin gene katılımınızı bekleyen, olması gereken başka şeyler var. Ya da size ihtiyacı olan başkaları var belki de. Çok daha düz anlatayım şimdi. Hani hikayeleştirmeden. Ama siz burada kendinizle alakalı bir şey çözmediğiniz ya da kendi gerçeğinizle yüzleşmediğiniz, oradaki bir tamamlanışı yapıp o bir anlık yokluğu görmekten kaçındığınız için ne siz şu yeni aleme girebiliyorsunuz, ne siz şu yeni aleme girdiğinizde, yeni düzleme girdiğinizde olacak şeyler olabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, sanki hayat şikayetçi bundan. Etrafınızdaki insanların içsel benliği şikayetçi sanki. Hadi kardeşim seni bekliyoruz diyorlar sanki. Yani ağızlarıyla bunu direkt söylemiyor olsalar bile, kendileri farkında olmasalar bile. Siz şikayetçisiniz. Sizin içinizdeki bir şey hem aç hem de artık yenilik, artık o girişi yapmak istiyor. Sadece sizin zihniniz. Başka hiçbir şey yok. Yani bunun önünde zihninizden başka hiçbir şey yok. Sadece sizin zihniniz bu tıkır tıkır işleyecek, bir başlasa hani domino taşları gibi gidecek süreci engelliyor gözüküyor ama Bununla alakalı da kırılmalar bu hafta olabilir, olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada öyle veya böyle bir Lightning kartı var. Burada bir çok iyi avcı olduğu bilinen kartal var. Sanki hayat sonunda sizi bu hafta tak diye yakalıyor. Ve yakalamışken şey gibi sanki ya, çok acayip bir şey görüyorum. Sizin ruhunuz, hayatın kendisi sizi yaka paça yakalıyor gibi yani. Tamam artık dur, sabit dur. <laughs> Hani şu anı yaşamamız lazım. Her şey bir anda harekete geçiyor sanki. Sizin iyiliğiniz için yani, bu kötülük değil. Aklıma şey geldi, izlediyseniz bilirsiniz. Friends diye bir dizi var. Friends dizisinde işte Rachel gözüne damla damlatılmasına hiç hoşlanmıyor. Daha doğrusu gözüne yaklaşılmasına hoşlanmıyor. Bu yüzden damla dökülmesi lazım gözüne, çünkü gözünde enfeksiyon var ama dökemiyorlar. Dökmek için şöyle yapıyorlar. Bir anda tamamen Rachel konuyu unuttuğunda bütün arkadaşlar işte bir işaret veriyorlar. Aynı anda hepsi kızın üzerine çullanıyor. Biri kolunu tutuyor, biri damlayı döküyor, biri ayaklarını tutuyor falan. Yani o bir anlık, anlatabiliyor muyum? İşte bir anlık bir acı, gözüne damla gelecek. Ona evet tahammül edemediği için duramıyor yerinde ama bir anlık gerçekleşecek. Sanki bu hafta herkes ya da her şey ama kendiniz dahil olmak üzere sizin bilincinizi, sizin zihninizi öyle söyleyeyim, sanki yere yapıştırıyorlar, kollarınızdan falan tutup bir an sanki bu anı görmenizi sağlıyorlar ya da sağlamaya çalışıyorlar gibi bir durum var sevgili aslanlar. Haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.